Mars'ta yürümek istemez miydiniz? Veya uzaydan dünyaya bakmak istemez miydiniz? Uzayın nasıl koktuğunu merak etmiyor musunuz? Ya da kara deliklerin nerede sonlandığını? Uzayı hepimiz merak ederiz. Sonsuzdur, gizemlidir ve büyüleyicidir. Bu videoda sizlere Güneş sistemimizdeki gezegenlere gitsek, neler yapabileceğimize ve ortalama ne kadar süre hayatta kalabileceğimize dair bilgiler vereceğiz. Öncelikle uygun kıyafetlerimiz olmadan uzay boşluğunda ne kadar süre hayatta kalabileceğimize bakalım. Uzmanlar bir insanın uygun kıyafetler olmadan uzay boşluğunda en fazla iki dakika kalabileceği kanısındadır. Uzayda kıyafetsiz olmanın bizim için yaratacağı en büyük iki sorun ısı ve basınçtır. Filmlerde gösterildiği gibi aslında uzay boşluğunda bir anda donmayız ve patlamayız. Bir yerlerimiz balon gibi şişmez. Derimiz bizi bir arada tutacak kadar esnektir. Uzaydaki sıcaklık aslında bilinenin aksine her zaman sıfırın altında değildir. Bu güneşe olan yakınlığınıza göre değişiklik gösterir. Uzay boşluğunda süzülürken güneşin bulunduğu tarafta olursanız muhtemel beş ila on saniye arasında yanarak ölürsünüz. Eğer güneş görmeyen tarafta olursanız ölümünüz biraz daha uzun sürer ve bir ila iki dakika arasında gerçekleşir. Ancak bu süre sizin açınızdan pek de keyifli geçmeyecektir. Uzay boşluğunda bilinmeze doğru sürüklenen serüveniniz aşırı panik nedeniyle kısa bir süre içinde kabusa dönüşecek. Bu da vücudunuzdaki oksijenin daha hızlı tükenmesine sebep olacaktır. Ayrıca uzaydaki basınç insan bünyesi için çok düşük olduğundan iç basınç ile dış basınç dengesizleşecek ve tükürük, kan, idrar gibi tüm vücut sıvılarınız anında buharlaşmasına neden olacaktır. Ve tabii ki uzay boşluğunda oksijen olmadığını da belirtmemize gerek yoktur sanırım. Şimdi gezegenlere gidelim ve her birinde uzay kıyafeti olmadan ne kadar süre hayatta kalabileceğimize bakalım. Güneşe en yakın olanla başlayalım. Merkür. Merkür'de ortalama bir buçuk dakika hayatta kalabilirsiniz. Merkür en büyük ısı değişimlerinden birine sahip gezegenlerden biridir. Merkür'ün güneşe bakan yüzü dört yüz otuz dereceye kadar çıkabilirken, güneşin görmediği diğer yüzü ise eksi yüz yetmiş dereceye kadar düşebilir. Yine de yüzeyde gezinirken ara bir sıcaklık bulsanız dahi oksijenin olmayışı ve diğer zehirli gazlar nedeniyle bir ila iki dakika arasında hayatta kalabilirsiniz. Yani nefesinizi tutabildiğiniz süre kadar. Venüs.
Venüs'te ortalama bir saniye hayatta kalabilirsiniz. Yani hemen ölürsünüz. Her ne kadar dünyamıza komşu bir gezegen olsa da gezegendeki karbondioksit miktarının yoğun olması ve sülfürik asit yağmurları nedeniyle pek tekin bir yer olmadığını söylememize gerek yoktur sanırım. Venüs yüzeydeki sıcaklığın da dört yüz elli dereceye kadar çıktığı saptanmıştır. Ayrıca gezegende bir manyetik alan da bulunmuyor. Venüs'te devamlı olarak zehirli gaz bulutları dolaşıyor. Ayrıca bu bulutlar yüzde doksan oranında güneş ışığının gezegene gelmesini engelliyor ve çok güçlü rüzgarlar içinde barındırıyor. Mars. Mars'ta ortalama bir buçuk dakika hayatta kalabilirsiniz. Her ne kadar NASA'nın yaptığı araştırmalar doğrultusunda Güneş sistemimizde Dünya'dan sonra yaşama en uygun olabilecek gezegen olduğu varsayılsa da büyük dağlara ve geniş vadilere sahip kırmızı gizemli gezegenimiz aslında yaşam için pek de elverişli değil. Yoğun olmayan bir atmosfere sahip olması nedeniyle bu gezegende vücudumuzdaki sıvılar çok kısa bir süre içerisinde buharlaşacaktır. Ayrıca Mars yüzeyinde gezinirken güneşten gelen ultraviyole ışınlardan asla kaçamaz ve yanarak can verirsiniz. Gezegende fazlasıyla zehirli gaz olduğu bilinmektedir. Yine de nefesinizi tutarak bir ila iki dakika arasında hayatta kalabilirsiniz. Jüpiter. Jüpiter'de ortalama bir saniye hayatta kalabilirsiniz. Çünkü Güneş sistemimizdeki en büyük gezegenin sert fırtına ve kasırgaları sizi anında parçalarınıza ayıracaktır. Jüpiter ayrıca hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz gezegenidir. Yüzeye bile inemezsiniz. Çekirdeğe doğru süzülürken sıcaklık ve basınç nedeniyle anında can verirsiniz. Satürn. Satürn'de ortalama bir saniye hayatta kalabilirsiniz. Aynı Jüpiter'de olduğu gibi Satürn'de de kocaman bir gaz gezegenidir. En hızlı gezegenlerden biri olan Satürn'de fırtınalar ve hortumlar sizi saniyesinde yok edecektir. Yolunuz Satürn'e düşerse gözünüzü bile kırpmadan bu kasırgalar arasında bir toz tanesi haline dönüşürsünüz. Uranüs. Uranüs'te ortalama bir nanosaniye hayatta kalabilirsiniz. Uranüs'ün inebileceğiniz katı bir yüzeyi bile yoktur. Gezegene yeteri kadar yaklaşmayı başarsanız bile basınç sizi anında yok edecektir. Ancak ilginçtir ki Satürn'ün üst katmanlarında yer alan yerçekimi dünyadakine çok benzemektedir. Bu üst katmanlardaki sıcaklığın eksi iki yüz seksen dereceler civarında olduğu tespit edilmiştir. Yani basıncı yok saysak bile soğukta anında donacağınız bir gezegendir. Neptün.
Neptün'de ortalama bir saniyeden kısa bir süre hayatta kalabilirsiniz. Neptün de korkunç ve sert fırtınalarıyla ünlü bir gezegendir. Bazen bu fırtınalar o kadar hızlıdır ki ses hızını bile geçtiği bilinir. Güneş sistemimizde tespit edilmiş en hızlı kasırgalardır. Yine yaklaşmadan parçalanıp gidebileceğiniz bir gezegen daha. En iyisi Neptün'den uzak durmak. Güneş. Güneşte bir saniyeden kısa bir süre hayatta kalabilirsiniz. Yanan dev bir küre olan Güneş'in yüzey sıcaklığı on milyon derece civarındadır. Peki yüzeyinde yürüyebilir misiniz? Tabii ki hayır. Ayakta durabilir misiniz? Tabii ki hayır. Yaklaşabilir misiniz? Pek mümkün değil. Oraya vardığınız anda tüm organlarınız, hatta vücudunuzdaki tüm hücreler ilk nanosaniyede küle dönüşür. Dünya. Dünyada ortalama olarak yetmiş ila seksen yıl arasında hayatta kalabilirsiniz. Hatta dış etkenlere maruz kalmazsanız daha uzun sürede yaşayabilirsiniz. Kayıt tutulan süreler dahilinde dünya üzerinde en uzun yaşayan insanın yüz kırk altı yaşında kadar geldiği bilinmektedir. Güneş sistemimiz içinde bu saydığımız gezegenler arasında bildiğimiz canlı yaşamına en uygun gezegen tabii ki Dünya'dır. Oksijen seviyesi insan yaşamı için uygun, zehirli gazlar çok azdır. Sıcaklık vücut için uygun seviyelerdedir. Kara delikler. Adı gibi kendisi de tam bir muamma olan kara delikler, çekim gücü o kadar yüksektir ki ışık bile kaçmayı başaramaz. Kara deliklerin yıldızların ölümü sonucu oluştuğu bilinir. Bu sebeple yakıcı sıcaklar olmadığı tahmin edilir. Ancak içeride kimse ne olduğunu bilmiyor. Bilim insanları zaman ve uzay kavramının kara delik içinde değişikliğe uğradığını tahmin ediyorlar. En iyisi siz kara deliklerden de uzak durun. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.